Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, 26 Eylül 2 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, evet bu haftanın ilk günü Terazi burcundaki Güneş-Jüpiter kavuşumu sizin kariyer evinizde olacak ve burayı parlatıyor adeta. Gerçekten kariyerinizle ilgili büyük bir fırsat yakalayabilirsiniz ve kariyerinizle ilgili yapacağınız her türlü girişimde o Jüpiter'in desteğini almanız mümkün görünüyor. Ve yine ayın 26'sında burcunuzdaki Plüto artık ileri harekete dönecek. Plüto retrosunun düzelmesi en azından yaşamınızda değiştirmek istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz konularda sizi daha fazla destekleyecek. 27'sinde Mars da Oğlak Burcu'na geçiyor ve 9 Kasım'a kadar kalacak. Bu dönemde gerçekten sizi tutmak imkansız. Son derece hareketli, enerjik olabileceğiniz bir dönemdesiniz ve çok da kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Karizmanız da çok yükseliyor. Gerçekten herkesi etkileyebilirsiniz. Ama aynı zamanda da savaşçı olacaksınız bu dönemde. İlişkilerinizle ilgili, kariyerinizle ilgili güçlü mücadeleler içerisinde olabilirsiniz. Ama bunlarda da gerçekten biraz önde olacaksınız. Yani başarı kazanma konusunda burada Mars size önemli destekler verebilir. Ve ayın birinde Terazi burcunda yepyeni bir ay doğuyor. Kariyerinizle ilgili yenilikler var. Kariyerinizle bağlantılı yeni iş imkanları, ortaklıklar olabilir. Statünüzde, genel anlamda, toplum önündeki imajınızda yenilikler olabilir. Aile büyükleri, ebeveynler de tabii ki bu yeni ayda etki alacak gibi görünüyor. Yani sizin için otorite pozisyondaki kişiler, aile büyükleri olabilir, üstleriniz olabilir veya yine devletle bağlantılı, yine otoriteyle bağlantılı bazı işleriniz olabilir. Bunlarla ilgili konularda yenilikler, yeni enerjiler var. Ama Jüpiter'in orada olduğunu unutmayın. Jüpiter'in olduğu yerde her zaman bir genişleme, büyüme imkanı, şans imkanı vardır. Bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.